Herkese merhaba, ben çocuk diş hekimi uzmanı İrem Yavuz. Çocuklarda nasıl diş fırçalanması gerektiği ile alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çocuklarda diş fırçalama ilk süt dişleri sürdüğü andan itibaren başlamalı ve günde iki kere yapılmalı. Ee, sabah kahvaltıdan sonra ve gece yatmadan önce. Ancak çocuklarda kullanılan fırçanın boyutu ve kullanılan macunun miktarı bizim için önemli. Çocuklar için kullanılan fırçaların küçük başlı, yumuşak kıllı ve tutma yeri geniş fırçalar olması gerekiyor. Macun miktarı ile alakalı da şunu söyleyebiliriz. E, dişler ilk sürdüğünde macun fırçanın üstünde sürüntü şeklinde olmalı. iki beş yaş aralığında bezelye büyüklüğünde olmalı. beş yaşından sonra ise fırçanın yarısını kaplayacak şekilde olmalı. Ve dikkat edilmesi gereken ve çoğu velinin atladığı bir diğer noktada e, fırçalamanın altı yaşa kadar e, veliler tarafından yapılması gerektiği, ancak altı yaşından sonra çocuğun kendi yaptığından emin olduktan sonra fırçalama sorumluluğunu çocuğa bırakmak gerekiyor. Mutlu gülüşler.